Bizim de mesleğimiz pamukçuluk. Yıllarca bu şekilde elimizle topladık pamuğu. Ama şimdi artık teknoloji gelişti. Teknoloji e, işçiliği ortadan kaldırdı tabii ki. Teknoloji geliştikçe insan emeği, işçilik emeği ortadan kalkıyor. Bugün Aksulu çiftçilerimizle beraberiz. Aynı zamanda Burhan amca bizim eski Aksu meclis üyemiz, aynı zamanda da başkan vekilliğimizi yaptı yıllarca. Burhan amcanın yıllardır bizim de olduğu gibi mesleği pamukçuluk. Pamuk hasatı başladı. İnşallah bereketli olur. Çok para kazanırlar. Antalya denildiği zaman pamuk akla gelirdi. Antalya'dan Alanya'ya kadar olan sağlı sollu Alanya yolunun sağ ve solu bembeyaz binlerce dönüm pamuk tarlasına oluşmaktaydı. İnşallah Türk çiftçisi üretecek, Türk çiftçisi kazanacak. Her şeyimiz eskiden olduğu gibi milli ve yerli olacak inşallah. Temennimiz, dileğimiz budur. Gerek seracılık alanında olsun, gerekse açık tarım arazisinde olsun çiftçilerimize gerçekten destek vermek gerekiyor. Çünkü giydiğimiz, yediğimiz her şeyi onlar üretiyorlar ve inşallah pamuk üreticilerimiz bu sene bekledikleri tonajı ve bekledikleri karı veyahut da rızkı kazanırlar. Kazançları bol olur. Ee, İnşallah pamuk üreticilerimiz ve çiftçilerimiz üretmeye devam ederler.
Ben öncelikle başkanıma çok teşekkür ederim, ekibine. Bizi yalnız bırakmadılar, unutmamışlar. Geldiler tarlada, hep beraber sohbet ettik. Pamuk nasıl toplanır, nasıl yetiştirilir? Ta eskilerden, yenilerden dertleştik, konuştuk. Ekibine ve kendisine çok teşekkür ederim.
Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı.